Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Şimdi bugünkü konu aldığım husus, arkadaşlar biliyorsunuz ki havalar bu sene kış mevsiminde biraz sıcak gitmeye başladı. Lakin bir anda meteorolojiye baktığımızda bir anda soğuma belirtileri gösteriyor. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi biz tavukçuluk yapan insanlar olarak tavukçuluk yapan dostlarımıza her zaman yardımcı oldum. Tecrübelerimi aktardım. Şimdi biraz bu konuyla alakalı konuşmak istiyorum. Şimdi önümüzdeki hafta benim bağlı bulunduğum Trakya bölgesine, Marmara bölgesine ve Türkiye'nin birçok bölgesinde yüksek sıcaklık düşüşleri ve kar bekleniyor. Ve bu bir andaki olacak düşüş tavuklarımızı da çok fazla etkileyecektir arkadaşlar. Bu yüzden de gerekli tedbirleri almamız için bu videoyu çekmiş bulunmaktayım. Şimdi bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Kanatlı hayvanlar ani sıcaklık artışı ve ani sıcaklık düşüşlerinde yumurta verimini düşürmektedir. Bunun için de gerekli tedbirleri almamız gerekmektedir. Peki biz bu tedbirleri nasıl alacağız? İlk önce bunlardan konuşalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar daha önceki videolarımı izleyen dostlarımız olmuştur illaki. Biz havalar çok yağış yapmıştı ve yağış için biz gördüğünüz böyle bir tül perde çektik kapalı alanımızın çevresine. Ve böylece tavukları kapalı alanda tutup yağmurdan korumuş olduk ve kuru zeminde gezmelerini sağladık. Bundan dolayı da yağmurdan şu anlık etkilenmediler. Peki soğuktan etkilenmemesi için ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi öncelikle ısınma sistemlerimiz varsa veyahut daha kapalı ortamlarımız varsa tavuklarımızı kapalı ortamlardan dışarıya salmamamız gerekiyor. Yani bu zamanda biraz 3-5 gün bir hafta tavuklarımız daha kapalı alanlarda kalırlarsa birbirlerinin sıcaklıklarıyla, zaten bir tavuğun sıcaklığı ortalama 40 derece diye biliyorum. 40 derecede olduğundan dolayı birbirlerini ısıtmaları kapalı alanda daha kolay olacaktır. Tabii ki de psikolojileri kapalı alanda etkilenecektir ama bunu kapalı alanınızda bir ampul koyarak bunu bir şekilde giderebilirsiniz arkadaşlar. O ampul de bir şekilde eğer kapalı alanınız hava almıyorsa bir şekilde ısınmayı da sağlayacaktır arkadaşlar. Böyle düşünüyorum. Şimdi biz bu durumdan ne kadar daha az zararda çıkarsak, nasıl verimimizi düşmesine izin vermezsek o denli tavukçuluk konusunda başarılı oluruz arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Şimdi buraya da yeni perde aldık. Bu perdeyi de tekrardan dikeceğiz buraya arkadaşlar. Şimdi dış bahçeye salmıyoruz tavukları. Şu an kapalı alanda ve geceleri de gördüğünüz bu ahır kısmında kalıyor tavuklar. Ve ahır kısmının da camlarını tamamen kapatıyoruz ve akşamüstleri ve şu anda ışık yanıyor. Çünkü alacakaranlık olduğu için hayvanlar çok etkileniyor. Çünkü tavuklar alacakaranlığı sabah güneşin doğduğu andaki ve güneşin battığı andaki alacakaranlıktan çok etkileniyor. Bu etkiyi de en aza indirmek amacıyla ahırımızda ampul bulundurmaktayız arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi benim kış ayları için veya ani sıcaklık düşüşlerinde yapmak istediğim ve yapmanızı istediğim durumlar bunlardı. Şimdi biraz şeyden konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bugün şehir merkezine indik ve şehir merkezinden biliyorsunuz ki kış aylarında yeşillik bulmakta zorlanıyoruz. Yeşillik bulmakta zorlandığımız için de bugün manavları gezip kalan yeşillik artıklarını aldık tavuklarımız için. Ben onları göstereyim size. Siz de benim gibi manav manav gezip bu yeşillik artıklarını toplayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi işte marul olur, lahana yaprakları olur. İşte karnabahar olur. Görüyorsunuz böyle güzel güzel karnabaharlar da dengeliyor. İşte bunları da veriyoruz tavuklara. Böyle gördüğünüz karnabaharları tavuklar için kullanıyoruz. Hem daha sağlıklı yumurta hem tavuklar da bunlarla beslenmiş oluyor. Bunları 1-2 gün içerisinde tüketeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan eğer gittiğimizde almaya çalışacağız. Böyle bir durum var. Şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrardan kümese girelim ve tekrardan farklı açıda kümesi göstereyim size. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.